Merhaba arkadaşlar, Spor ve Macera Dolu Seyahat kanalı Fit Gezgin'e hoş geldiniz. 2 gündür yurt genelinde çok ciddi bir fırtına var. Şu anda Denizli Havalimanı'na geldim. Rüzgar gelmesin diye arabayı siper ettim ama yine de sözlerim rüzgar sesiyle kesilebilir diye endişeliyim. Denizli Havalimanı'na geldim. Buradan Afyon'a geçeceğim ve Afyon'un lezzet mekanlarını sizlerle beraber gezeceğiz. Özellikle tatlı olarak da kaymaklı baklavayı tavsiye etmişti. Ben hayatımda hiç kaymaklı baklava duymadım. Ve Afyon Çarşı'ya geldim. Erken denebilecek bir saatte, saat 12 olmadan, dolayısıyla restoranlarda yoğunluk başlamadan, ama dışarıda çekim yapmak için biraz yanlış bir gün olmuş. Çok rüzgarlı, aralarda rüzgar sesi gelebilir. Afyon Çarşı'da Afyon yemeklerini tatmak için, et yemeklerini tatmak için iki tane mekan var öne çıkan. Bir tanesi Salim Usta, diğeri İkbal. Ama Salim Usta bir adım daha önde lezzetiyle. Burası yaklaşık 90 yıllık bir restoran. Kendilerine has, başka yerde bulamayacağınız, benim favorim olan iki tane yemek var. Özellikle onları göstermek istiyorum. Tandır çorbasını ben ilk Afyon'da görmüştüm. Başka yerde daha önceden görmedim. Terbiye yapılıp unla zannediyorum. Tandır eti konuluyor içerisine. Benim gibi etçil birisi için gayet lezzetli oluyor. Keşkek Anadolu'nun birçok yerinde yapılıyor. Afyon'un farklı yörlerinde farklı da yapılıyor. Esasında benim buradaki favori yemeğim mutancana bugün maalesef yokmuş. Bademli, meyveli çok güzel bir et oluyor. Dana etinden. Burada zaten 2-3 sabit yemek hariç, yani kuzu incik ve kuzu fırma, kuzu kapama hariç diğer tüm sebzeli yemekler danadan. Mutancana dışında buranın diğer spesiyeli de zülbiye, arpacık soğanla yapılan bir yemek. Bir de kuzu incik aldım çünkü kuzu incik risksiz bir yemek. Hiç değilse üzerine cila olsun. Salim Usta'da et yemekleri yine bir hayli güzeldi. Ama eğer zülbiye yeseydim ve mutancana olsaydı puanım daha yüksek olurdu. Bugünkü yediklerim yemeğe göre 10 üzerinden 8 veririm ama normal benim her zaman yediğim, sevdiğim lezzetlere göre 10 üzerinden 9 veririm.
Burası Afyon Çarşı. Aynı zamanda lokumcular, sucukçular hep bu sokakta. Altınay, Öztaylan lokumları da burada. Biliyorsunuz Afyon lokumuyla ve sucuğuyla ünlü. Afyon lokumlarına daha önceden Furkan'la beraber bir kıyaslama yapmıştık. Şuraya koyarım. Orada da Altınay ilk sıraya çıkmıştı. Zaten yarın oraya da bir uğrarız. Şimdi benim Afyon'daki favori restoranıma gidiyoruz. Git gel artık arkadaş da olduğumuz Kadir. Kadir'in yeri Aşçı Bacaksız. Kendine has şekilde 2 günde hazırladıkları yemeği, eti 3. gün servis ediyorlar, kuzu etini. Kendilerine has bir pişirme yöntemleri var. Başka hiçbir şeye benzemiyor yani fırın değil, haşlama değil. Ama lezzet olarak biraz fırını andırıyor. Benim Afyon'daki favori et yemeğim. Restoran yine aynı Salim Usta gibi tarihi ama o tarihi dokusunu muhafaza etmiş. İçeride mermer masalar var, antika masalar ve çok az masa var, çok dar bir yer. Eski usul servis ediyorlar ve sadece bir adet yemek var. Sadece yemek var. Et yemeği var, kuzu eti var. Başka hiçbir çeşit yok. Bir de kaymaklı ekmek kadayıf var ki ekmek kadayıfları da biraz farklı. Onu da orada bahsedeceğim. Ve Aşçı Bacaksız'ın meşhur yemeği geldi. Buranın bir imzası da masaya gelen soğan. Çok nostaljik, sıcacık, altı masalı mekan burası. Şu anda iş başında Kadir var ve 5. kuşak. Gerçekten muhteşem. Yanında etin yağına batırılmış pide ve pilavıyla beraber geliyor. Afyon deyince en çok bilinen lezzetlerden bir tanesi tabii ki kaymaklı ekmek kadayıfı. Afyon'da çok yerde kadayıf yedim. Ama buranın ekmek kadayıfını ben çok beğeniyorum. Çünkü biraz daha farklı bir tarzı var. Biraz daha sakız kıvamında, ağzınıza biraz çiğnemeniz gerekiyor. Kaymağı da yine Afyon'da birçok yerden kaymak aldım. Yani ben Afyon'da farklı farklı yerlerden kaymak aldım, denedim. Bu kadar beğenmedim.
Estağfurullah. Afiyet olsun, şifa olsun.
Buraya gelince muhakkak ekmek kadayıfını da yemek lazım. Etimizi yedik, tatlımızı da yedik. Ama çok doydu ama yine de denemek istediğim bir yer daha var. Bu sefer daha önceden hiç gitmediğim bir yere gideceğim. Son zamanlarda ismini, metini çok duyduğum bir yer. Kabakçı Halil Usta diye. Bu arada Kadir 5. kuşak dediğim gibi çok nazik bir arkadaş. Şöyle de bir hatıramız var. Yağmur başladı, arabaya sığındım. Kadir'le şöyle de bir hatıram var. Pandemiden sonra restoranların açıldığı ikinci gün erkenden ben geldim buraya Aşçı Bacaksız'a geçen sene. Aşçı Bacaksız'daki et 2 günde hazırlanıp 3. gün servis edildiğinden dolayı bir gün önce açmamışlar. Yani ben gittiğimde pandemiden sonra ilk açmışlar. Ben de ilk misafirler olmuşum pandemiden sonra. O yüzden biraz muhabbet ettik. Ama beni görür görmezden ben sizi tanıyorum dedi.
Aa, nereden dedim. Sizin de spor ve seyahat üzerine bir kanalınız yok mu dedi. Evet dedim. Şaşırdım hatta. Neyse ondan sonra çok kibar bir şekilde abi siz bizi eleştirmiştiniz, ben oradan hatırlıyorum dedi. Ben de hatırlayamadım. Yani ben 4 sene kadar önce bir sefer geldiğimde zannediyorum eleştirmişim. Galiba o zaman Konya'dan <laughs> geliyordum. Konya Tandır'ın üzerine yiyince ondan dolayı galiba Konya Tandır'ı daha çok beğenmiştim. O yüzden galiba eleştirdim. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama tam da net hatırlamıyorum. Tabii şu da var. Yani eleştiriler tamamen nesnel. Yani benim kendi o sırada yediğim ve aldığım hazla alakalı. İnsanoğlu bir gün aldığı tadı diğer gün alamıyor. Ağzının tadı bozuk olabiliyor. Veya hani etler de günden güne tabii ki değişiklik gösterebiliyor lezzet itibariyle mevsimden mevsime. Bilemiyorum hani 4 sene önce 5 sene önce nasıl bir tat almışım ama övüldüğü kadar çok beğenmemişim. Ama hani bugün itibariyle baktığım zaman ben aşağı yukarı 2 ayda bir falan zannediyorum geliyorum Aşçı Bacaksız'a. Bence Afyon'un en güzel et yemeği Aşçı Bacaksız'ın et yemeği. En güzel kadayıfı da Aşçı Bacaksız'ın kaymaklı kadayıfı. 10 verir miyim? 10 vermem. 10 üzerinden 9 veririm. Çünkü daha iyi kuzu etleri yedim. Tavacı Refik mesela. Konya'da şeyler mesela. Kuzu fırınlar. Ama 10 üzerinden 9 çok <laughs> nadir verdiğim bir puandır. Öğlen yemeği <laughs> faslını bitirmiş olduk. Yağmur yine şiddetlenmiş. Kabakçı Halil Usta kabağı güzeldi ama hani daha iyi kabak tatlısı yemiştim işin esası. Ama çıtır kabağını çok beğendim. Çıtır mı deniyor, kıtır mı? <laughs> Onun çıtır kabağını çok beğendim. Yani aynı Hatay usulü gibiydi ama böyle küçük küçük kesmemişler, büyük. Benim çok hoşuma gitti. Hele afyon kaymağıyla beraber çok orijinal oldu. Ben beğendim. Ama benim için kabak tatlısı olmazsa olmaz bir şey değil. Kaç verir derseniz 10 üzerinden 7, 7-8 veririm. Tabii bunlar hep öznel değerlendirmeler. Yani kişiden kişiye değişir. Başkası gelir, başkası çok beğenir. Başkası da hiç beğenmez. Lezzet meselesi bence öyle bir şey. Ben sadece kendi kişisel deneyimlerimi paylaşıyorum. Yoksa hiç de bağlayıcı bir şeyi yok yani. Hiç beğenmediğim bir yer çok iyi olabilir. Şimdiki durağım ise ilk defa geldiğim bir yer Afyonkarahisar Gastronomi Evi, Gastronomi Konağı. Esasında burası açılmadan önce 2 <laughs> sefer gelmiştim. Açılışı biraz gecikmişti. Şimdi açılalı birkaç ay oldu zannediyorum, her şey yerine oturmuştur. İlk defa deneyimleyeceğim. Burası belediyenin de desteğiyle Afyon yöresel yemeklerini yapan, tanıtan bir yer. Dolayısıyla daha evvelden Salim Usta'da, İkbal'de veya başka yerlerde yediğimiz yemeklerin benzerlerini burada da görmeyi umuyoruz.
Afyon şehir merkezinin yukarı tarafında tarihi bir konakta Afyon Belediyesi'nin güzel bir işletmesi olmuş bu şekilde Afyon yemeklerini sunmak için. Afyon zaten gastronomi şehri olarak kendini çok fazla pazarlıyor son 3-4 sene içerisinde. Burası da onun bir parçası olarak güzel bir adım olmuş. Antep ve Hatay'dan sonra zannediyorum 3. gastronomi şehri Afyon.
Aynen.
Dolayısıyla bu anlamda böyle bir işletmenin yer alması da gastronomi turizmi açısından Afyon'u öne çıkarmak adına güzel bir hamle. İlk siparişimiz mercimekli bükme geldi. Düşündüğümden biraz daha büyük. Normalde daha küçük yapıyorlardı şehirde. Malzemesini iyi koymuşlar, bol koymuşlar. Ve üzerindeki çıtır çıtırlık da çok güzel. Bence çok güzel olmuş. Yediğim en iyi bükme olabilir. Bükme demek yani Afyon'da bu şekilde böreğe bükme diyorlar. Peynirliye de ağzı açık diyorlar. Yani üzeri açık yaptıkları zaman da peynirli ağzı açık, kıymalı ağzı açık diyorlar. Ama bu mercimekli bükme çok iyi olmuş. Şimdi yemeklerimiz de geldi. Bamya ile başlamak istiyorum. Bamya normalde hani Konya'nın biraz yöresel yemeği gibi bilirim. Afyon'un olduğunu bilmiyordum. Konya'daki bamya çorbasına çok benziyor. Şimdi sırada zülbiye var. Zülbiye'yi Salim Usta'da da çok yiyorum. Nohutlu ve arpacık soğanlı. Burada arpacık soğan değil, normal soğan kullanmışlar sanıyorum. Normalde dana eti. Burada bakayım. Burada da dana eti. Güzel. Gayet beğendim. Ama Salim Usta'dakini bir tık daha çok beğenmiştim. Sırada afyon kebabı var. Afyon'a herhalde son 15 senedir ortalama ayda bir sefer geliyorum. Yani yüzün üzerine defa geldim. Afyon kebabı diye bir yemek hiç duymamıştım. İlk defa duydum ve deniyorum. Bana biraz kuru geldi. Çok bana hitap etmedi. Etin daha sulu sulu olması lazım. Burada çok fazla kavrulmuş. Ve sırada son olarak keşkek var. Keşkek Salim Usta'dakine göre biraz daha fazla dövülmüş. Kıvamını biraz daha çok sevdim. Keşkeğin olmazsa olmazı üzerindeki tereyağı ve Salim Usta'nın tereyağını biraz daha fazla sevmiştim aromasını. Ama bu da güzel. Hatta bu kıvamdan dolayı biraz daha iyi ama sanki et oranı da Salim Usta'da daha fazla. Arada kaldım keşkek konusunda. Belediye eliyle bence güzel bir tesis olmuş. Yani Afyon'un lezzetlerini bir konakta, böyle tarihi bir konakta toplaması turizm açısından faydalı olabilir. Yemekleri bükmeyi çok beğendim. Onun dışındakileri de kimisini beğendim ama daha iyilerini demiştim. Ben genel olarak buraya 10 üzerinden 7 veririm. Bence gelinir. Ama hani şehrin merkezinden biraz uzakta olduğu için esnaf gelmeyebilir. Esnaf gelmeyince belki sürekli olarak belediyenin desteğine ihtiyaç duyabilir.
Şimdi esasında şef hepsini bitiremezsin demişti ama hepsini bitirdim. Bitirmekle de kalmadım. Şimdi sıradaki restoranımıza gidiyoruz. Şimdi tekrar Kabakçı Halil Usta'nın oraya geldik. Kabakçı Halil Usta'nın hemen yanı Musakka isimli restoran. Burası da bir hanımefendinin işletmesi, açtığı bir işletme. Ev yemekleri, yine Afyon ev yemekleri yapıyor. Ve burayı gastronomi uzmanı arkadaşım Yavuz Selim Şen çok tavsiye etti. Özellikle de tavsiye ettiği bazı yemekler var. Onu tatacağım. Kombinde yapılabilir Kabakçı Halil Usta ile beraber. Şimdi güzel bir sürpriz oldu. Ben şefimle İkbal'den belki 5-6 yıldır tanışıyoruz. <laughs> Şimdi Musakka'da başlamışlar. Musakka'da bu şekilde yöresel yemekler yapılıyor yine.
Tandır.
Yavuz burayı tavsiye ederken özellikle tatlı olarak da kaymaklı baklavayı tavsiye etmişti. Ben hayatımda hiç kaymaklı baklava duymadım. Yani burada dik öldürdüler. Burada her yemekten azar azar koymuşlar. Hem yaprak sarma hem lahana dolması, keşkek, patlıcan musakka, kadın budu köfte, patlıcan böreği mi köftesi mi bir şey dediler. Tandır çorbası, bamya ve köfte. Bir de afyon kebap. Bu kadar şeyi tabii ki bitiremeyeceğim. Maalesef biraz fazla geldi. Ama şöyle hepsinden azar azar tadına bakayım. Yemekleri bitirdik. Tam da gastronomi eviyle üst üste gelmiş oldu. Orada 2 kişilik, burada da 2 kişilik. Yani 4 kişilik yemeği üst üste yemiş oldum ama çok güzel bir sunum olarak geldi. Ve bugün beni en heyecanlandıran yemek, daha doğrusu tatlı, <laughs> kaymaklı baklava geldi. Hem yapılırken kaymak konuluyor içerisine, kaymak konulup pişiriliyor. Hem de servis edilirken bir katman daha kaymak konuluyor. Baklava çıtırtısını duyduk. <laughs> Çatal bıçak kullanmaya kalkarken Ayşe Hanım, <laughs> Musakka'nın girişimcisi, sahibi hanımefendi uyardı, dedi ki baklava öyle değil, <laughs> parmak denir. Esasında ben de biliyorsunuz baklava nasıl yenir diye videolarımda göstermiştim. Hatta Antep videosunu şuraya koyarım. Burada da baklava elle yeniyormuş. Şöyle ters çevir ki şerbetli kısmı damağa gelsin, değil mi? Yani lezzet, o tatlı lezzet ilk başta şey olsun tabii, çok konuşunca, geveze olunca. Elinize sağlık, çok güzel ve hakikaten orijinal. Yani Afyon'a yakışan bir tatlı. Kaymak, bol kaymaklı. Yemek yerken hava kararmış bile. Uçağa 2 saat 15 dakika kaldı. Uçağa yetişeceğim artık. Musakka gayet güzeldi. Hizmet de gayet güzeldi. Afyon kebabı gastronomi eviyle kıyaslarsam daha iyiydi. Keşkek de sanki daha iyiydi. Çorbalar çok ufak olduğu için tam onların işin esas lezzetini anlayamadım ama benim için en beğendiklerim yaprak sarma ve lahana sarma oldu. Musakka'ya da yine 10 üzerinden 7 veya 8.
7 zannediyorum veririm. Ama Afyon'da ara ara gelebileceğim yine bir restoran oldu. Eğer yemekte yağı daha çok seviyor olsaydım daha yüksek puan da alabilirdi. Ama ben biraz daha az yağlı zannediyorum, seviyorum yemekleri. Böylece Afyon'daki lezzet duraklarımızı tamamlamış olduk. Afyon'da hem eskiden beri bildiğim hem de bazı yeni keşfedeceğim yerlere gitmiş olduk. Genel bir Afyon lezzet rehberi çıkarmış olduk. Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'de fit olmayan bir video izlediniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.